Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem ekonomik hem de protein deposu olan yeşil mercimekten köfte hazırlıyoruz. Buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak bir su bardağı yeşil mercimeği yıkayalım. Küçük bir tavanın içerisine alalım. Üzerine iki buçuk su bardağı su ekleyelim. Sıcak, soğuk fark etmez. Ocağımıza alalım. Kaynamaya başlayan mercimeklerin üzerindeki köpükleri bir kaşık yardımıyla alalım. Mercimeğimizi kontrol edelim. Evet, benim mercimeğimin suyu çekmiş. Hemen kontrol ediyorum pişmiş mi diye. Evet, yumuşamış. Toplam on beş dakikada mercimeklerim pişti arkadaşlar. Cinsine göre değişiklik gösterebilir. Kontrol edip yumuşadığında ocaktan alabilirsiniz. Hemen rondanın içerisine alıyorum mercimekleri. Üzerine bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve tuz ekledim. Bir tutam da maydanoz ekleyip rondodan çekiyorum. Çekmiş olduğum mercimeği uygun bir kaba alıyorum arkadaşlar. Yoğurma işlemi yapacağız. Bu videoda ilk defa karşılaşıyorsak abone olarak destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. Üzerine bir adet rendelenmiş, suyu sıkılmış kuru soğanı ekliyorum. iki adet sarımsak rendeliyorum. bir adet yumurta. İlk olarak üç yemek kaşığı galeta unu ekliyorum. Kıvamına göre ilave edebiliriz arkadaşlar. Bir kaşık daha ekledim. Toplamda dört yemek kaşığı galeta unu eklemiş oldum. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve yoğuruyorum.
Toparlanan köfte harcımızın kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Elimi hafiften suya batırdım. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimde sıkıştırıp şeklini veriyorum. Bütün köfte harcımı bu şekilde hazırlıyorum. Mercimek sevmeyenlerin bile severek tüketeceği bir köfte oldu arkadaşlar gerçekten. Yapıp deneyecekler de yorumlarda belirtirlerse beni çok mutlu ederler. Köftelerimizi hazırladık. Kızartma işlemine geçiyoruz. Tavamızın içerisine küçük bir çay bardağı sıvı yağ ekledik. Yağımız kızgın şu anda. Kızgın yağda kızartıyoruz köftelerimizi. Ters düz yapalım arkadaşlar köfteleri. Çok güzel bir şekilde pişirelim. Pişen köfteleri havlu kağıt serdiğim bir tabağın içerisine alıyorum. Evet, yoğurtlu sos hazırlıyoruz. üç yemek kaşığı yoğurt, bir diş sarımsak rendeliyorum üzerine. Bir tatlı kaşığı mayonez. Bu da çok güzel bir e, lezzet katıyor arkadaşlar yoğurda. Çay kaşığının ucuyla tuz ekleyelim. Biraz maydanoz, dereotu ne isterseniz kullanabilirsiniz sosunuzda. Hemen ben biraz dereotu üzerine kesiyorum. Karıştırıyorum. Sosumuz hazır arkadaşlar. Hemen kızarttığımız köfteleri şöyle bir tabağın içerisine alıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum.
Şöyle servis tabağımıza biraz da yoğurt sosumuzdan ekliyoruz. Ve burada vedalaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.